Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda farklı örgü projelerinizi süslemekte değerlendirebileceğiniz tığ işi aplike araba yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım araba aplike desenlerinde istediğiniz renk kombinelerini uyarlayabilir ve istediğiniz büyüklüklerde arabaları örebilirsiniz. Arabanın yapılışında 5 kattan oluşan %50 koton, %50 akrilik, orta kalınlıkta ipler kullanacağız arkadaşlar. Arabanın tekerlerini sık iğneden oluşan daire yaparak oluşturabilir ya da bu şekilde düğmeler kullanabilirsiniz. Tığ numarası olarak ise 2,5 mm ile aplikeleri öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğendiyseniz haydi vakit kaybetmeden desenin yapılışına başlayalım. Aplikenin yapılışına ilk düğümü attıktan sonra 17 zincir yaparak başlayalım. 17 adet zincirin uzunluğu yaklaşık 7 santimetre. Arabanın boyunu uzatmak isterseniz zincir sayısını artırabilir. Daha küçük araba yapmak isterseniz de zincir sayısını azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci zincirin içerisinden başlayarak sıra sonuna kadar ilk düğüm de dahil olmak üzere toplam 17 tane sık iğne yapalım. 17. sık iğneyi yapmış olduğumuz ilk düğümün içerisine yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, deseni çevirelim. İlk ilmekten başlayarak sıra sonuna kadar alttaki tüm ilmeklerin tepesine yan yana tekrar 17 tane sık iğne yapacağız. Bir zincir, deseni çevirelim. İlk ilmekten başlayarak yan yana toplam 17 tane sık iğne yapalım ve toplam ilk pembe renk ile 5 sıra sık iğne yapacağız arkadaşlar. 5 sıra sık iğneyi yaptım. Bir zincir yapalım. Deseni çevirelim ve 6. sırada bir sık iğne azaltarak toplam 16 tane sık iğne yapacağız. İlk ilmeği atlayalım. İkinci ilmekten başlayarak sıra sonuna kadar yan yana toplam 16 tane sık iğne yapalım.
Ve 16. sık iğneyi yaparken ikinci renk ile devam edelim. Son iki ilmeği birlikte kapatalım ve bir zincir yaparak deseni çevirelim. Şimdi arabanın pencere bölümlerini yapmaya başlayacağız ve devam edeceğiz. İlk ilmekten başlayarak yan yana bu kez 13 tane sık iğne yapalım. Evet, 13 tane sık iğne yaptım ve sıranın sonunda 3 tane ilmeği boş bırakıyoruz. Bir zincir yapalım ve deseni çevirelim. Gri rengin ikinci sırasında tekrar azaltma yapacağımız için ilk ilmeği atlayalım ve ikinci ilmekten başlayarak sıra sonuna kadar toplam 12 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim. Gri rengin 3. sırasında azaltma yapmayacağımız için ilk boşluktan başlayarak yan yana alt sırada olduğu gibi toplam 12 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim ve gri rengin 4. sırasında azaltma yapacağız. İlk ilmeği atlayalım ve ikinci ilmekten başlayarak yan yana toplam 11 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim ve ilk ilmekten başlayarak azaltma yapmadan sıra sonuna kadar 11 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim ve gri rengin 6. sırasında son sırayı yapacağımız için bir ilmek atlayalım. İkinci ilmekten başlayarak yan yana toplam 10 tane sık iğne yapalım. Ve pembe renkten 6 sıra, gri renkten de 6 sıra yaparak toplam 12 sıra yapmış olduk. Bir zincir yaparak ipi keselim.
Burada pembe ipi kesmemiştik arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz pembe ip ile arabanın kenarındaki kayma dikişi tekniği ile çevreleyeceğiz ve daha muntazam bir görüntü elde edeceğiz. Bu ip ile bu şekilde kayma dikişi yapacağız. Yukarıya doğru çıkacağız. Tekrar bu şekilde aşağıya doğru ineceğiz ve en son buradaki alanı belirginleştireceğiz. Bu alandan pembe ipi yukarıya doğru çekelim. Burada gri ipi de alttan gizleyebilirsiniz. Her sırada bulunan sık iğne boşluğundan kayma dikişi yaparak alt noktaya kadar ilerleyelim. Ve başlangıçta yapmış olduğumuz tüm zincirlerin içerisine kayma dikişi yaparak devam edelim. Yukarıya doğru çıkış yaparak her sırada bulunan sık iğne boşluğundan kayma dikişi yapmaya devam edelim. Bakın burada azaltma yaptığımız için 1, 2, 3, 4 tane kayma dikişi yapacağız. Şimdi gri renk ile yapmış olduğumuz her sıradaki yine sık iğne ilmeğinden kayma dikişi yaparak yukarıya doğru çapraz çıkmaya devam edelim. Son sıradaki sık iğne ilmeklerinden kayma dikişi yapmaya devam edelim. Ve gri renk sırasında bulunan her ilmek içerisine kayma dikişi yaparak ilk başlamış olduğumuz noktaya gelene kadar yapmaya devam edelim. İlk kayma dikişini yapmış olduğumuz iki renk arasındaki boşluğa da tekrar kayma dikişi yapalım. Ve arabanın yönünü çevirerek buradaki gri ile pembe rengin birleşme noktasından kayma dikişi yapmaya devam edeceğiz.
Son kayma dikişini yaptıktan sonra da ipi burada keselim. En sonki kayma dikişini yapmış olduğumuz ilmeğin içinden ipi dışarıya doğru çıkartalım. Burası otomatik olarak düğüm olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi pencere bölümünü yapalım. Ve yapmış olduğumuz sık iğneyi şu şekilde göz kararı ortalayalım arkadaşlar. Bu ortada yapmış olduğumuz kayma dikişi boşluklarından tığı geçirerek ipi sabitleyelim ve yukarıya doğru her sık iğne ilmeğinden kayma dikişi yaparak devam edelim. Son kayma dikişini yaptıktan sonra tekrar ipi keselim ve bu ipi dışarıya doğru çıkışını sağlayarak ilmekleri de gizleyelim ve arka taraftan keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipleri de temizledikten sonra şimdi içinde kullanmış olduğum ipi iki kat yaparak iğneye taktım ve buradaki düğmeleri dikeceğiz. Evet, böylelikle aplikenin tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.